Herkese yeniden merhabalar. Lale motifli seccademi işlemeye devam ediyorum hanımlar. Bildiğiniz üzere bir önceki videomuzda yaprakları için açık yeşil, sonra da koyu yeşil renk iplerimizle yapraklarımızı işliyorduk ve bu şekilde bitirdim ben. Bunu göstermek istiyorum öncelikle. Sonra sanırım ben biraz hızlı ilerliyorum. Lalelerime geçtim. Lalelerim için öncelikle koyu bir fuşya rengiyle başladım. Sonra da onun bir açık tonuyla bu şekilde devam ettim hanımlar. İsterseniz sizinle beraber birazcık işleyelim. Şimdi bu iki tonla lalelerimi tamamladıktan sonra üçüncü bir açık pembe renk ipimle lalelerimi son rotuşlarını yapacağım. Bu yapmış olduğum motifi hem sağ hem de sol köşeye uygulayacağım. Laleler için toplamda 3 farklı ton, yaprakları için de 2 farklı tonda yeşil renk ip kullandım. Normal 12 numara etamin ipi değil de moline ip kullanıyorum seccademi işlerken. Normal iğne değil, işleme yapmak için tuhafiyecilerde özellikle etamin iğnesi şeklinde satılan iğnelerden kullanıyorum. Ben lalemi bu şekilde işlemeye devam edeceğim hanımlar. Daha sonra çok açık bir pembe renkle bütün lalelerimin boş kalan karelerini dolduracağım ve sağ taraftaki lale motifimi bu şekilde bitireceğim. Sonra da sol tarafa, diğer tarafa aynı motifi işleyeceğim. Daha sonrasında da sağlı sollu kenar kısımlarına birer tane laleler bırakacağım aşağı doğru ve seccademi tamamlayacağım. Bitmişini bir sonraki videomuzda görebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Farklı bir seccade örneğiyle, farklı motiflerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.